Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte etkinliğe gidiyoruz. The Body Shop'ın etkinliği var. Sonra Sefa'yla ve birkaç arkadaşımızla falan buluşabiliriz. Böyle biraz farklı geçecek. Etkinlikte neler oluyor, neler yapılıyor size biraz onları göstermeye çalışacağım. Ve etkinlik şu an başladı ve ben geç kaldım. Çünkü her zaman etkinliklere geç kalıyorum. Bilmiyorum neden ama hep geç kalıyorum. Bir olay oluyor. O yüzden şimdi gidiyorum bakalım. O zaman orada görüşürüz.
Are you? My darling, oh, darling, oh, where are you? Darling, oh, darling, oh, where are you? My darling, oh, darling, oh, where are you?
Biz şimdi etkinlikten çıktık.
Evet.
Ee, bayağı bir dolan, dolaştık, bir şeyler içtik falan zaten gördünüz.
Dolaştık.
Ama etkinlik çok güzeldi, çok güzel ağırlandık. Ben aynen çok güzel ilgilendiler çalışanlar falan.
Çok güzel ilgilendiler. Teşekkür ediyoruz onlara.
Aynen. O zaman Sefa'yla sonra yine böyle uzun uzun konuşmalı vloglar çekeceğiz mutlaka.
Evet.
Aynen. O zaman görüşürüz.
Hoşçakalın. Ben bembeyaz.
Biz ani bir kararla Expo'ya gitmeye karar verdik. E, o yüzden de böyle bir e, ilk başta aktarma yapılarak gidiliyor buradan.
Böyle yanımızda da bir tatlı. O, o da bizi izliyor. Elimi yalıyor. E, durakta saati bekliyoruz. Bir saat, bir saat neredeyse cidden bekledik.
Erken gelmişiz.
Aynen erken gelmişiz.
Bekliyoruz.
Tontiş.
Bizi mi takip ediyorsun?
Hmm. Zaten Expo buradan on dakika. Hemen e, gideceğiz. Akşam Ebru Gündeş ve Murat Boz konseri var. Bence Ebru Gündeş'e gidelim.
Here's a little song I wrote.
Sonunda geldik. Şimdi gidiyoruz.
Be happy. In every life we have some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry. Be happy.
Artan sayımızla dünyaya fazla gelmeye başladık. Hayat hızla akarken beraberinde birçok sorunu da getirdi. Havayı, suyu, yeryüzünü kirlettik. Dünyamıza kötü davrandık. Umudumuz var. Doğa hala bizimle birlikte.
Şimdi taraftayım, firardayım, hastayım hatta. Kim bilir kaç bahar sonra iyileşirim. Bir haftayım, son günüm, son günüm hatta. Belki ölmek için bile yardımın gerek. Şimdi taraftayım, firardayım, hastayım hatta. Kim bilir kaç bahar sonra iyileşir yürek. Bir haftayım, Günüm, son günüm hatta belki ölmek için bile yardımın gerek. Bu zamana kadar neredeydin? Çok vakit kaybetmişim. İyi ki geldin ya, gözüm aydın. Ya hiç gelmeseydin, ya hiç gelmeseydin. Bu zamana kadar neredeydin? Çok vakit kaybetmişim. İyi ki geldin ya, gözüm aydın. Ya hiç gelmeseydin, ya hiç gelmeseydin. Fırtınalar koparsa kopsun, sürüklesin ikimizi. Arzular tutuştursun bizi. Şimdi beraber. Sen yoksun, ben sana bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor? Kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor? Kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm?
Selam herkese. Ben şimdi eve geldim. İnanılmaz çok çok güzel bir konserdi. Kesinlikle Ebru Gündeş'in hani normal paralı dahi gelse kesinlikle giderim. O kadar güzel olamaz. Yani kadının sesi harikaydı. Bayıldım. Bir daha gitmek, bir daha izlemek çok isterim yani. Çok çok beğendim bir konser oldu. Ama Murat Boz'a gelince bence e, Murat Boz'un şeyi bozuktu.
E, mikrofon sesi bozuktu. E, ben o yüzden e, çok kalamadım. Çok sevemedim. Böyle boğuk boğuk patlıyordu sesi. Çok fenaydı. Hele öyle büyük bir platformda e, çok daha belli oluyor bence. O yüzden hani ondan hemen çıktık. Sonra eve geldik. Ha, bu arada iki takipçim beni tanıdı. O karanlıkta, o ışıkta nasıl tanıdılar hiç bilmiyorum. Hepsini buradan öpüyorum. Cidden beni çok mutlu ettiniz. Eğer siz de hani beni görürseniz mutlaka yanıma gelin. Sizinle tanışmak beni gerçekten çok mutlu ediyor. Çok böyle hoşuma gidiyor. Bütün günüm aslında bugün modum bayağı düşüktü. İşte olaylardan, onlardan, bunlardan bir şeyler falan oldu. Böyle farklı triplere girildi insanlar <laughs> tarafından. Onları da zaten daha sonra detaylı anlatacağım. O yüzden modum hep düşüktü ama sizinle konuşunca çok mutlu oldum. Ben şimdi zaten o kadar yoruldum ki size anlatamam. Zaten konsere gitmeyi beklemiyordum bildiğiniz gibi. Ebru Gündeş olduğunu bilmiyordum. Ben o zaman hemen uyuyayım. Çünkü inanılmaz yoruldum. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Bay bay.